Arkadaşlar merhaba, Yakıt Cimrisi Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. D-SUV segmenti ile alakalı bir güncelleme videomuzla beraber tekrar karşınızdayız. D-SUV segmenti bilindiği üzere bir aile segmenti. Benim düşünceme göre aile kullanımına en uygun araç tipi D-SUV arkadaşlar. Bunun tabi başlıca sebepleri var. Yine kısa bir tekrar geçecek olursak bildiğimiz gibi SUV'ler özellikle hacim konusunda otomobil grubuna göre biraz daha ferah bir atmosfer sağlayabiliyorlar. Hem araçların heybetli yapılarının size araç kullanımında güven vermesi hem de ülkemizde bol miktarda bulunan bozuk yollarda araçların daha güvenli bir şekilde geçiş sağlaması SUV grubunu çekici hale getiriyor. Son yıllarda satış rakamlarına baktığınız zaman SUV grubuna büyük bir talep olduğu ortada. Tabi D segment fiyat olaraktan aslında baktığınızda çok uygun bir fiyat grubunda bulunmuyor arkadaşlar. Çünkü D segmenti lüks sınıfa giriş segmenti olarak adlandırılıyor. Araçlar da buna göre dizayn ediliyor. Araçların kalitesi, içinde bulunduğu donanımlar, motor grupları diğer alt gruplardaki araçlara göre çok daha iyi durumda arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da fiyatlarımız maalesef biraz daha yüksekte bulunuyor. Bu da yani ticaretin doğasından kaynaklanan bir durum. İlk D segment videomuzu bundan yaklaşık 6 ay kadar önce yapmıştık. O listemizde yanlış hatırlamıyorsam araçlarımız yaklaşık 2 milyon lira seviyelerinden başlıyordu. D-SUV araçlarımız. Fakat günümüze geldiğimizde bir 6 ay kadar sonra artık 2 milyon TL'nin ve altında, daha doğrusu 3 milyon TL'nin altında bir D-SUV grubu araç maalesef kalmamış bulunuyor arkadaşlar. Bu da ülkemizdeki bulunan enflasyondan dolayı. Maalesef araç fiyatları korkunç bir şekilde, çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Ne diyelim, Allah sonumuzu hayır etsin. Zor bir durum açıkçası. Listemizde ülkemizde satılan en uygun fiyatta 6 adet D-SUV aracı seçerek sizlere sunacağız arkadaşlar. Bu listedeki fiyatlar bayilerdeki satış fiyatları. Sizler bayilere gittiğiniz zaman pazarlık gücünüze doğru orantılı olarak da fiyatları biraz daha düşürme şansınız var. Bunu da mutlaka belirteyim. Evet, lafı çok fazla uzatmadan listemize geçiyorum arkadaşlar. Listemizin birinci sırasında Volkswagen Tayron yer alıyor arkadaşlar. Ama yeni Volkswagen Tayron ilk defa piyasaya çıkan bir araç, Volkswagen tarafından tanıtıldı. Gördüğüm kadarıyla Volkswagen Tayron 7 kişilik tarzıyla bir önceki Volkswagen Allspace'in yerini almış gibi görünüyor. Volkswagen Tayron adını aldıktan sonra da D segmentinde Volkswagen tarafından konumlandırılmış durumda. Aracımıza 1.5 ETSI ACT bir motor var. DSG şanzımanla beraber geliyor. Life paket olarak geçiyor arkadaşlar. Kısaca motora bakacak olursak 1.5 ETSI turbo 4 silindirli benzinli motorumuz var. Bu motorun maksimum gücü 150 beygir ve 250 Nm'de maksimum torku var. Motorumuza aynı zamanda bir mild hibrit sistem destek oluyor. Bunun haricinde motorda ACT teknolojisi de var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere aktif silindir kontrolü olarak geçiyor. Aracın belli durumlarında gerekli gördüğü hallerde aracı 4 silindirden 2 silindire düşürekten bir yakıt tasarrufu sağlıyor araç. Ve bununla birlikte son olarak bir de değişken subap zamanlamamız var. Aynı VTEC'lerde ve VVTi'lerde olduğu gibi. Bunu da yine yakıt tasarrufunda kullanmak üzere Volkswagen bu motora entegre etmiş. Değişken swap zamanlaması silindirlere giden yakıt hava karışımlarında ihtiyaca göre zengin karışım ve fakir karışım yaparaktan tasarruf sağlayan bir sistem arkadaşlar. Volkswagen gördüğümüz kadarıyla bu motorda multi grubunu düşünmüş. Yani var olan bütün benzin teknolojileri motora entegre etmiş arkadaşlar. Ya tabii bunu kullanımda görmek lazım. Ne kadar bir yakıt tasarrufu var. İmkan olursa bunun testini çekmeye çalışacağız. Aracımız 7 kişilik dediğimiz gibi. 7 ileri DSG şanzımanımız aracımızda mevcut. Tüm bunlarla beraber aracın ortalama yakıt tüketimi 100 km'de 6,5 litre olarak verilmiş. Boyutlarına bakacak olursak uzunluğumuz 4 metre 79 santim, yüksekliğimiz 1 metre 66 santim, genişliğimiz de 1 metre 85 santim arkadaşlar. Ağırlık olarak da boş ağırlığı 1682 kilogram olarak verilmiş. Bagajımızda 885 litre olarak koltuklar kapalıyken yani 7 kişilik değil de 5 kişilik konumdayken 885 litre olarak kullanıma sunulmuş. Konfor donanımı olaraktan kısaca bakacak olursak aracımızda adaptif bir cruise kontrol var ki önemli bir özellik. Ön koltuklarda bel desteğimiz var. Aracımızda 10.25 inçlik dijital bir kadranımız bulunuyor. Multimedyamızda 12.9 inçlik. Aracımızda otomatik park asistanı da bulunuyor. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, ön ve arkada Type-C şarj portları, ön ve arka park sensörü ve geri görüş kamerası ve anahtarsız çalıştırma aracımızın konfor donanımları arasında bulunuyor arkadaşlar. Güvenlik olarak bakacak olursak front assist yani ön bölge asistanı, ön bölge frenleme desteği, şerit takip asistanı, şerit değiştirme asistanı, kör nokta uyarı sistemi, sürücü yorgunluk tespit sistemi aracımızın güvenlik donanımları arasında bizlere sunulmuş. Tüm bunlarla beraber aracımızın satış fiyatı 3 milyon 127 bin TL. Yalnız şunu da mutlaka belirteyim, 3 milyon 127 bin TL bu aracın yeni olmasıyla beraber yapılan bir kampanyayla alakalı. Yani büyük ihtimalle birkaç ay sonra ya da belki çok kısa bir süre sonra bu rakam biraz daha yukarı çıkacaktır. Volkswagen aracı ilk defa piyasaya sürdüğü için bir kampanya sunmuş sizlere arkadaşlar. İkinci sıraya geldiğimizde Peugeot 5008 bizleri karşılıyor. 1.2 Allure paket hibrit bir sistem. Üzerinde 3 silindirli 1.2 turbo PureTech motorumuz var. Yine buna 48 voltluk hafif hibrit bir sistem destek oluyor. Benzinli motor 136 beygir güç sisteme verirken 21 beygir de mild hibrit sistemden geliyor. Toplamda bunlarla beraber toplam gücümüz 145 beygir ve 230 Nm olarak bizlere sunulmuş. Yine üzerinde EDCS 6 ileri bir otomatik şanzıman yer alıyor. Ama keşke EAT 8'i bırakmasalardı. EDCS herhalde daha uygun maliyetli olacak diye düşünüyorum. Tüm bunlarla beraber aracın ortalama yakıt tüketimi 5.9 litre olarak verilmiş bizlere. Aracımızın boyutlarına bakacak olursak 4 metre 79 santimlik bir uzunluğumuz var. 1 metre 69 santim yüksekliğimiz, 1 metre 89 santim genişliğimiz bulunuyor. Aracımızın boş ağırlığı 1705 kilo ve bagaj hacmimiz de arkadaki iki koltuk kapalıyken 916 litre olarak verilmiş arkadaşlar. Hemen konfor donanımımıza bakalım. Aracımızda cruise kontrol var ama maalesef Allure'da adaptif cruise kontrol verilmemiş. Burada üzüldük tabii. Ön koltuklarda maalesef bir <laughs> bel desteği de bulunmuyor. Bu da hoş olmamış. Yani D segment bir araçta bunların bence olması gerekirdi. Aracımızda multimedya ekranı ve kadran birlikte iCockpit adı altında sunuluyor ve 21 inç boyutunda ikisi birleşik olarak veriliyor arkadaşlar. Yine aracımızda panoramik sunroof bulunuyor standart olarak. Arka park sensörü ve geri görüş kameramız aracımızda mevcut. Anahtarsız giriş ve çalıştırma. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, bunlar zaten standart olarak bütün araçlara verilen özellikler. Güvenlik olarak bakacak olursak aracımıza aktif şerit takip sistemi, kameralı çarpışma önleme ve frenleme desteği, hem kamera var hem radar var bu grupta.
Trafik işareti tanıma sistemi, hız uyarı sistemi, sürücü dikkat uyarı sistemi yine aracımızda verilen belli başlı güvenlik donanımları arasında arkadaşlar. Tüm bunlarla beraber aracımızın satış fiyatı 3.155.000 TL. Donanım olarak biraz daha iyi olsa 5008 için bence iyi olurdu ama fiyat olaraktan büyük ihtimalle bunları GT versiyonlarda bu açıkları kapatıyorlardır ama 3.155.000'lik fiyatla Allure pakette bazıları maalesef bulunmuyor. Üçüncü sıraya geldiğimizde Renault Rafale bizleri karşılıyor. Bir önceki listemizde de olduğu gibi E-Tech Full Hibrit bir motor tipimiz var. Esprit Alpine paket diye adlandırılmış. Üzerinde 1.2 benzinli turbo beslemeli motorumuz var. 3 silindirli 130 beygir güç ve 205 Nm bir destek sunuyor sisteme. 400 voltluk lityum iyon pilli ve 2 elektrik motorundan oluşan elektrik desteğimiz var. 68 beygir ve 134 beygirlik 2 elektrik motorumuz var. Sistemin toplam gücü 200 beygir olarak verilmiş ve sistemin toplam tork değeri maksimum olarak 410 Nm. Üzerinde Multimod isimli bir otomatik şanzıman var. Tüm bunlarla beraber aracın ortalama yakıt tüketimi 5 litre olarak bizlere verilmiş arkadaşlar. Ölçülerine bakacak olursak uzunluğumuz 4 metre 71 santim, yüksekliğimiz 1 metre 61 santim, genişliğimiz 1 metre 86 santim ve aracımızın boş ağırlığı da 1660 kilogram. Diğer araçlarımıza göre biraz daha boyut olaraktan daha kısa bir araç. Bagajımız da 530 litre olarak verilmiş arkadaşlar. Konfor donanımlarına bakacak olursak adaptif cruise kontrolümüz var. Dur kalk özellikle ki çok önemli bir nokta. Ön koltuklarda bel desteğimiz var. 12.3 inçlik bir dijital kadranımız var ve 12 inçlikte bir multimedya ekranımız bulunuyor arkadaşlar. Bunların haricinde kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, anahtarsız giriş ve çalıştırma, ön, arka ve yan park mesafe sensörü, geri görüş kamerası, opaklaşma özellikle bir sunroofumuz da aracımızda bulunuyor arkadaşlar. Solar bar ne diye soracak olursanız da herhangi bir perdeye ihtiyaç duymadan kendisi matlaşabilen bir sunroof. Bu da teknolojik bir detay. Güvenlik donanımları olarak bakacak olursak aracımıza arka çapraz trafik uyarı sistemimiz var. Acil durum fren desteği, trafik işareti tanıma sistemi, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip sistemi, yaya ve bisiklet algılama frenleme sistemi, sürücü yorgunluk tespit sistemi aracımızın güvenlik donanımları arasında yer alıyor arkadaşlar. Tüm bunlarla beraber aracımızın satış fiyatı 3.430.000 TL arkadaşlar. Dördüncü sıraya geldiğimizde Nissan X-Trail bizleri karşılıyor. 1.5 VCT Mild Hybrid bir sistem. 163 beygir gücünde toplam. Auto Platinum paket olarak geçiyor. Üzerinde 3 silindirli direkt enjeksiyonlu turbo benzinli motorumuz var. 12 voltluk hafif hibrit bir sistem yine destek oluyor bu motorumuza. Değişken swap zamanlaması yine bu motorumuzda aynı Volkswagen'de olduğumuz gibi mevcut. Sistemin toplam gücü 163 beygir ve toplam tork değeri 300 Nm olarak verilmiş maksimum olarak. Yine üzerinde sürekli değişken oranlı e-Shift isminde bir otomatik şanzımanımız var. Tüm bunlarla beraber aracımızın ortalama yakıt tüketimi 6.8 litre olarak verilmiş Nissan X-Trail'da. Aracın boyutlarına bakacak olursak uzunluğumuz 4 metre 68 santim, yüksekliğimiz 1 metre 72 santim, genişliğimiz 1 metre 84 santim ve boş ağırlığımız da 1629 kilo olarak verilmiş. Tüm araçlar arasında en hafif olarak gözüküyor Nissan X-Trail. Bagaj hacmimiz ise 585 litre olarak verilmiş. Konfor donanımı olarak bakacak olursak üzerinde bir hız sabitleyicimiz bulunuyor ama adaptif değil. Ön koltuklara bel desteğimiz var. 12.3 inçlik bir dijital bir kadrana sahip. 12.3 inçlik bir de multimedya ekranımız aracımızda bulunuyor. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, Anahtarsız giriş ve çalıştırma, ön arka park mesafe sensörü ve geri görüş kamerası, panoramik açılır cam tavanda standart olarak aracımızda bulunuyor arkadaşlar pakette. Aracın güvenlik donanımı olarak bakacak olursak akıllı çarpışma önleme sistemi, kör nokta uyarı sistemi, arka çapraz trafik uyarı sistemi, şerit takip ve şeritte tutma sistemi aracımızın güvenlik donanımları arasında öne çıkan özellikler arkadaşlar. Tüm bunlarla beraber aracımızın satış fiyatı 3.519.000 TL. 5. sıraya geldiğimizde Skoda Kodiaq bizleri karşılıyor. 1.5 Premium olanı. Üzerinde 1.5 TSI turbo benzini 4 silindirli benzinli motorumuz var arkadaşlar. Bu motor 150 beygir güç ve 250 Nm sizlere sunuyor. Yine mild hibrit bir sistem bu motora destek oluyor arkadaşlar. Şanzıman olarak da 7 ileri DSG standart olarak aracımızda bulunuyor. Tüm bunlarla beraber aracımızın ortalama yakıt tüketimi 6.4 litre. Aracın boyutlarına bakacak olursak 4 metre 75 santimlik bir uzunluğumuz, 1 metre 67 santimlik bir yüksekliğimiz ve 1 metre 86 santim bir genişliğimiz bulunuyor. Aracımızın boş ağırlığı 1661 kilo. Bu araç yine 7 kişilik grupta bulunan bir aracımız. Koltuklar kapalıyken bagaj hacmimiz de 910 litre olarak verilmiş. Bu da oldukça iyi bir değer. Baktığımızda olmuş tüm, yani şu ana kadarki en yüksek bagaj değeri diyebilirim. Konfor donanımı olarak bakacak olursak aracımızda üzerinde hız sabitleyici var ama maalesef adaptif özellikle değil. Ön koltuklarımızda bel desteğimiz var. 10.25 inçlik bir dijital kadranımız var ve 10 inçlikte bir multimedya ekranı bizleri karşılıyor aracımızda. Yine içerisinde kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, anahtarsız giriş ve çalıştırma, panoramik açılır cam tavan standart olarak sunulmuş bu araçta. Ön arka park sensörü ve geri görüş kamerası da yine aracımızda bulunuyor arkadaşlar. Güvenlik donanımı olarak bakacak olursak aracımızda sürücü yorgunluk tespit sistemi, ön bölge asistanı ve çarpışma önleme sistemi, arka çapraz trafik uyarı sistemi, şerit takip asistanı ve kavşak dönüş asistanı bu aracımızda güvenlik donanımı olarak öne çıkıyor arkadaşlar. Tüm bunlarla beraber aracımızın satış fiyatı 3.529.000 TL. Ve listemizin son sırasına geldiğimizde Hyundai Santa Fe bizleri karşılıyor. 1.6 TGDI motor ve full hibrit olarak sunuluyor. Paketimiz progresif paket olarak geçiyor. 4 silindirli turbo beslemeli bir motorumuz var TGDI. Direkt enjeksiyonlu benzinli motor. Üzerinde 6 ileri bir otomatik şanzımanımız var. Sistemin toplam gücü 215 beygir ve 365 Nm olarak verilmiş maksimum değer olarak bize. Ortalama tüketimimiz 7.3 litre olarak verilmiş yine katalogda. Aracın boyutlarına bakacak olursak 4 metre 83 santim bir uzunluğumuz ki en uzunu herhalde bu arkadaşlar. Yüksekliğimiz 1 metre 78 santim ve genişliğimiz 1 metre 90 santim olarak verilmiş. Aracın boş ağırlığı 1900 kilo. Yine koltuklar kapalıyken aracın maksimum bagaj hacmi 985 litre olarak bizlere sunuluyor. Baktığımız zaman tüm D-SUV grubundaki en büyük araç Hyundai Santa Fe olarak görünüyor arkadaşlar. Konfor donanımları olarak bakacak olursak üzerinde adaptif hız sabitleyicimiz var. Dur kalk özellikle. Ön koltuklarda bel desteğimiz var. 12.3 inçlik bir dijital kadranımız var. Yine 12.3 inçlik bir multimedya ekranımız var. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto. Ön arka park mesafe sensörü ve geri görüş kamerası. 360 derece çevre görüntüleme sistemimiz, head-up display'imiz, akıllı park asistanımız aracımızda standart olarak konfor donanımları arasında yer alıyor. Güvenlik olarak bakacak olursak arka çarpışma önleme sistemi, uzun far asistanı, ön bölge çarpışma önleme sistemi, şerit takip ve şeritte kalma asistanı, sürücü dikkat uyarı sistemi ve kör nokta uyarı sistemi aracımızın güvenlik donanımları arasında öne çıkan özellikler arkadaşlar. Tüm bunlarla beraber bu devasa aracın satış fiyatı 4.870.000 TL. Bütün araçlar arasındaki en pahalı aracımız da Hyundai Santa Fe olarak kayıtlarımıza geçmiş oldu.
Evet, ülkemizde satılan en uygun fiyatta 6 adet SUV, D-SUV araç bu şekilde şekillendi arkadaşlar. Hemen kısaca bir göz gezdirecek olursam bunların içerisinde yani Volkswagen Tayron yeni olmasıyla beraber fiyatıyla da sanki biraz daha çekici gibi duruyor arkadaşlar. Bunun haricinde Peugeot 5008 yine yani donanım olarak biraz Allure paket zayıf kalmasa o da oldukça tercih edilebilecek bir araç gibi duruyor. Yani ben açıkçası burada alacak olsaydım herhalde Tayron'la Allure 5008 arasında kalsam da tabii sonuçta yine Tayron'a kayardık. Çünkü donanım olarak biraz daha 5008'e göre iyi durumda gibi gözüküyor arkadaşlar. D segment başta da belirttiğim üzere aile kullanımı için en uygun segment. Hem gerek bagaj hacmi olsun, gerek iç hacmi olsun, gerek araçların konfor ve kalitesi olsun. Gerçekten çok üst seviyede ama ne kadar biz bunu uygun görsek de fiyatlar ulaşma noktasında maalesef oldukça yüksek bir seviyede. Ne diyelim, hayırlısı, İnşallah ilerleyen yıllarda fiyatlar çok daha makul seviyelere ulaşır ve insanlarımız, özellikle ailelerimiz D-SUV grubuna kavuşurlar arkadaşlar. Umarım listemiz sizlere araç alma konusunda ufak da olsa bir fikir vermiş olur. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.